Burada dediler ateist bir arkadaş var, vatandaş var. Ateist demek Allah'a inanmıyor. Ama dediler seni öyle seviyor, öyle seviyor ki kaç senedir seni bekliyor. Bugün de gelecek ön safta oturacak. Şimdi herkes birbirine ateist misin diye bakmasın ha. Ondan sonra dediler ön safta, dedim ben de onu görürsem diyeceğim ki madem beni bu kadar seviyorsun hatırım için iman et. Yani sana ayet hadis delil getirmeye bir lüzum yok. Madem çok seviyorsun bir de sohbete de geleceksin, bir de en önünde oturacaksın. Allah var Celle Celaluhu. Yaratan var, yaşatan var, yediren var, içiren var. Hiçbir şeyi anlamasan, delil görmesen ölüm var. Kimse de ölmek istemiyor. Peki bu kadar insan niye ölüyor? Şurayı düşünsen, demek ki istemeden de biri canını alıyor. O biri Allah işte. Bu kadar basit.
E şimdi tuvalete bile televizyon koydular ya. Adam tuvalette uzun kalıyorum diyor. E, doktor demiş ki bağırsaklarını araştırman için sabahlara yarım saat oturman lazım tuvalette. Çok iyi. Tuvalette yarım saat oturursak, o da dedi bari bir televizyon aldım dedi yani kahve mavi içiyorum ne yapayım dedi. Gazeteleri okuyorum dedi. Çok güzel. Suyundan da koy yani. Şu vaziyete bak, her yere televizyon koy.
Soruyoruz. Kazası olan var mı? Parmak kaldırsın. Size söylemiyorum şimdi. Rahat olun şimdi. Ya şimdi. Zaten öyle yerde kaldırın. Kazan yok diye el kaldırın. Boş ver. Millet sizi ulan vay namazsız bir namaz demesin. Kendinizi teşhir etmeyin. Günahınızı teşhir etmeyin. İçinizde zina, e, e, zina etmeyen var mı? Herkes elini kaldırıyor. Hiçbirimiz etmedik. Zina eden var mı? Salak gibi ne kaldırıyorsun eli? Manyak mısın? Küllü ümmeti muafen illel mücahira bizzeb. Bütün ümmetim af olur, günahını açıklayan af olmaz diyor. Yani günahlar gizlensin tabii ki. Bir de toplum normalleşmesin. Aa ne güzel herkes günah yapmış zaten. Ben de bir ben zannediyordum. Meğer bunlar hepsi çanak kırmayan yok. Öyle olur mu ya?
Her önüne gelene diyor zina demeyin diyor. Nasıl diyor? Ya karşılıklı rıza varsa diyor, alan razı, veren razı diyor, zina olmaz diyor. E ulan bütün kerhaneler böyle o zaman. Hiçbir şey zina olmaz. Demek nasıl olacak? Adam kerhaneye gider de kadın e, yani müstehcen kaçacak biraz ama Ersin amca var, Bircan Eresin amca, neyse o da öbür evindeydi. Hapiste onunla beraber yattım kırk gün. Eresin otelin sahibi. Allah selamet versin. Ondan dinledim yani şey diye. Adam gitmiş diyor, umumhaneye diyor. Kadını çok zorlamış falan da kadın da ya al paranı da geri çık git demiş, biliyor musun? Bu da demiş biraz esnaf ol ya.
Yani şimdi demek ki Yaşar Nuri'ye göre burada kadın istemedi, parayı da geri verdi, bu zina oluyor. Öbür türlü zina olmuyor. Razı çünkü. Parayı da geri vermezse bir şey yok.
Ya ben ne adamlar gördüm seksen yaşında. Yaşlı başlı, aksakallı hocalar tavaf yarışına girmişler. En sonunda birisi bir ömre yaptı. Memize yakın gidiyoruz, aynı odada kalıyoruz. Ben de hocam diyorum, tabii büyüklerimiz bizim. <laughs> Şimdi birisi bir ömre yaptı şimdi. Öbürü şimdi bir sıfır mağlup oldu. Hani bu gelişte kaç ömre yaptın? O beş, bu dörtte kaldı şimdi. Mekke'den de ayrılmaya yaklaştık şimdi. Bir gün mü var ne var? Öbür hocadan bir atak bekliyorum şimdi. Bekledim bekledim, bir atak yok. Allah Allah dedim, anlamadım acaba? Tam bavulları düzdük. Medine'ye arabaya koyacağız otelin altına. Baktım öbür hoca efendi ihramlı vaziyette ömreyi bitirmiş geldi. Ya dedi, son dakikada yapmak lazım ki dedi, karşı tarafın yapmasına vakit kalmasın dedi. Vay anasını dedim ya Rabbi dedim. Neler yaşadım ya. kırk senede dört yüz senelik kadar adam görmüşüm yani. Başıma gelmeyen kalmadı.